Deha 2 haftanın ardından tekrar ekranlara döndü. Bu süreçte çok önemli yenilikler ve haberler ortaya çıktı. Hepsinden hızlıca bahsetmeden önce eğer siz de Deha'nın ikinci sezona uzamasını istiyorsanız videoyu beğenebilirsiniz. Bu sayede herkese sayımızı göstermiş oluruz. Devran ve İmre'nin olaylı düğün sahnesi için hazırlıklı olalım. Konuk oyuncu olan Ertan Saban diziye veda ediyor, Karahan karakteriyle karşımıza çıkmıştı. Düğün sahnesinde ise yeni oyuncular ile tanışmamız bekleniyor. Medyadaki habere göre diziye iki oyuncu gelecek, biri düşman, diğeri ise dost olarak girişini yapacak. Oyunculardan birinin şu an projesi olmayan ve boşta olan eski Ay yapım oyuncusu Öner Erkan konuşuluyor. Deha'daki teklifi kabul eder ise reytinge büyük etkisi olacağını düşünüyoruz. Dost olarak gelmesi beklenen oyuncunun karakteri ise henüz belli değil. Eğer anlaşamaz ise başka oyuncu ile görüşmeler başlayacak. Siz diziye yeni oyuncu olarak kimin gelmesini istersiniz? Öner Erkan gelse güzel olur mu? Düşüncelerinizi yorumlara bekliyorum dostlarım. Deha ile ilgili gelişmeler, yeni haberler oldukça videolar paylaşmaya devam edeceğim. Bildirimleri açıp beklemede kalın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.